Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Selamın aleyküm.
Bence de.
Aleykümselam Brom de.
Kızları konuşuyorlardır.
Aleykümselam.
Ataşehir civarı ses mühendisi pasif var mı bro?
Aga be.
Ulan küçükken şu arabadan çok istemiştim ya. Ama bunun pedallısından, akülüsünden.
Kardeşim! Bana sevdiğimi getirebilir misin? Ben getirmeyeyim amına koyduklarım.
Ne dedi?
Ben getirmeyeyim amına koduklarım.
Ne dedi?
Ben, getirmeyeyim.
Ben getirmeyeyim.
Aynı anda konuşuyor.
Getir firması var ya.
He.
Kerime, Atatürk'e, vatanıma, milletime canım feda.
Ben getirmeyeyim
Aa, vur! Götüme vur! Götüme vur! Götüme vur! Götüme vur!
Why is Pizza Hut FaceTiming you? I ordered a pizza, Maria. And they FaceTime you?
It's a business call, me.
Alright, so then you wouldn't mind if I answer.
Stop! Stop!
Bizzat diye kaydetmiş ananı sikeyim. Bizzat görüntülü arıyor. <laughs> Bu ne yapıyor ya?
<laughs> El hareketi yapıyor, görmedin mi? Aa kavun.
Hey!
O ne oğlum?
Ecco qua ragazzi, siamo arrivati. Vita che guida. No!
Yani yenge böyle vursa kapıyı ne yapardın?
Nasıl yani kapıyı vursa?
O yenge mesela geldi diyelim, şimdi yengem varsa.
Aynı tribi söyleyeyim mi bak ne yapacağım?
yani. He. Ne yapardın?
Öyle bir şey olsa <clears throat> diyorsun değil mi?
Aynen.
Ben ne yaparım? Kızım ya arabanın taksidi bitmedi. Amını siktin arabanın ya. Ya bırak oradan inme ya. Oradan niye iniyorsun? Ben açayım kapını ya.
Lan olursa illaki olacak ya ileride, ondan bahsediyorum. Yenge soru işareti yaz ya. Elbet bir gün olursa.
Niye hayırdır Mete, olursa olmazsa hayır. Sen bizi ne zannettin? Niye olmasın amına koyayım yani? Öyle bir konuşuyorsun ki. Ha niye yani? Olur amına koyayım ne ki?
Kanka şaka yapacaktım da benim yaşımda aynı olduğunu anladım.
Neden olmasın?
Şu an yapamayırım yani.
Sen hanımcım olursun. Lan manyak, ben alfayım amına koyayım ya öyle bir durumda. Ne kahvesi? Hayatım bu saatte kahve mi içilir? Sana dokunur şimdi o kahve. Peki alayım geleyim o zaman.
Anime kızları gerçek değil.
<laughs> Harbiden var ya dünyanın en gergin durumu amına koyayım. Arkadaşına gitmişsindir, aile probleminin tam ortasına düşmüşsündür, yemek yersin. Ne güzel iştahlı yemişim ha.
Merhaba. Çok tatlısınız. Gerçek kaskın içinden nasıl gördün ama? <laughs>
Bu ne?
Kanka. Evet, evet, evet kanka.
Bir tane evin dibindeyim kanka, sence neredeyim kanka?
Şu çocuğa partnerliği verin lütfen artık, Twitch'e ben sesleniyorum. Vallahi kafayı yedi kanka bu. Bu adamın partnerliği geri gelsin. Artık buradan zor toparlarız. Toparlanmaz değil, yine toparlanır. Ama harbiden benim bak manyak etmiş kendisini. <laughs> Delirdi.
Neredesin kanka?
Bodrum'dayım kanka.
Aa, kanka.
Ne oluyor lan?
Nice bro, nice. Söktüm dünyanın namert yüzüne.
Hava bulanık olunca yağmur yağacak demişler. Dua yaptık, yağmur yağdı ya. Her şey duayla ya.
Duadan sonra mı yağmur yağdı?
Duadan sonra yağdı tabi. İnancı olana. İnan...
Me- meteoroloji açıklamıştı zaten.
Ya meteoroloji ya hemşerim sen de mi FETÖ'cüsün yoksa?
Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Ne yapayım lan yarak, oradan dumanın içinden duvan, duva, duvara ördüklerini görmedim ki ben duvara.
Sen hiç orada duvarın üstünde onunla mı görmüyorsun?
Oğlum ben zıpladım ya, duvarın üstüne bombeli atıyordum.
Dur çekeyim. Ana zengin biri, durun çekelim.
<laughs>
O Rus kızla neden öpüştün diyorum. Dil dile değmeden dil öğrenilmez diyorsun. Ya bir siktir git ya.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unut.
Güllü. Efendim ne yapıyorsun?
Bu çocuğu açığa almışlar.
Duydum ya. Gördüm ya, Twitter'dan gördüm. Doğru, ne kadar doğru bilmiyorum da. Üzüldüm yani.
Diyeceksin ki Allah bakacak sana. Ne yaptın kardeşim? Bunu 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 günahım var. Neyse günahlarını affettim. Vücuduna bakayım kardeşim. Şişmansın. Siktir git cehenneme diyeceksin.
Tövbe estağfurullah.
İptal etmişler ha, öyle mi? Okey.
Aa!
Bir.
Gel gel. Sen arıyorsun sabahtan.
<laughs> Bak bak
Samet. <laughs> Samet.
Yani hepinizi çok seviyorum.
Mister
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Konuşacak biri var mı? Yok. Hepinizden nefret ediyorum, tamam mı? Hoşçakalın. Bay bay.
Hayat tarafından yerde tekmelenmiş bir insanım ve hayatı şikayet ediyorum.
You said forever, now I drive alone past your street.
Spoiler yedin lan daha
Yeni gelenlere çok teşekkür ederim yeni abonelikler için. Sağ olun. Tamam, kimse olmasın abone. Tamam. Bu YouTube'da paralı olsun. Ondan sonra da görelim bakalım nasıl abone olacaklar bakalım hadi. Olmayın olmayın canım, bu Enes olsun ya. Enes'i yirmi milyon otuz milyon falan yapın ha Enes Batur'u.
Canım da bir tık çekmedi değil ha Valo.
Harbi mi?
Senin.
Yeni skinler lan bir de.
Oy. Oy.
Ama troll yapasım var ya. Bir- Birilerini sinirlendirmek istiyorum ya.
Valo da troll.
Selamun aleyküm.
Aa, Allah'ım teşekkür ederim. <laughs> Allah'ım çok teşekkür ederim. Aleykümselam Batuhan. Geceme ışık gibi doğdun ya. Ne yapıyorsun lan yar beline beline sarı.
Ya ne diyorsun oğlum? Allah'ımın delisi, ne yapıyorsun lan?
Neredesin lan sen it köpek?
Geldim lan buraya piçke. Ne yapıyorsunuz?
İyi piçke.
<laughs> Nasıl gidiyor yayın?
Seni ne, nasıl sinirlendirebilirim bu gece? Beni yorma ya. Bana direkt açıklarını söyle, ben oralara oynayayım bu gece amına koyayım ya.
<laughs>
Harbi söylüyorum piçke.
Ya kanka Allah aşkına.
Allah aşkına ya. Bir kere de amına koyayım beni yorma ya. Bu yayında kardeşim de ki ben bunlara bunlara bu yayın sinirlenebilirim de.
Yorma.
Ben oraları zorlayayım amına koyayım ya.
E, emek ver azıcık piç kurusu madem böyle bir şey yapacağım.
Ama her yayın her yayın ben kendi ben senin açıklarını ben bulmak zorunda mıyım ya?
Oğlum. Gerçi sen de yaşlandın, doğru diyorsun. Dur bakalım ne düşünsek acaba.
Allah Allah.
Şimdi kıl var kanka.
Ya kılı geç kanka artık.
<laughs> Niye?
Ha, tamam bu, bu çocuk senin yüzünden gene TikToker'larla uğraştı.
He. Niye?
Lan yarak kafası.
O ne biçim konuşuyorsun ya?
Pardon özür dilerim.
Evet.
Ee, Semira Mintar'ın videosunu izlerken sen arkadan bu güpegündüz kurgu demişsin.
Efendim?
Kız bugün bana geldi.
<laughs> Öyle mi demişim? Demişimdir kanka, özür dilerim.
Kim bu darlayarak diyor arkada konuşan darlayarak kim dedi?
Yandaş yandaş.
Tanımıyorum deseydin. Zaten yolda görsen tanımazsın da.
Batuhan sana bir şey söyleyeyim mi? Kız beni tanımadı.
Efendim.
Batuhan beni de niye benim hakkımda öyle konuştu dedi. Sen kimsin?
Ya yalanını sikeyim seni ya.
Ee, ana, paralel evrende ama bunlar böyle yaşanıyor. Burada böyle değil.
<laughs> Paralel evrende belki karımsın kardeşim, ne bileceksin?
Paralel evrende ben diyorum. Bu güpegündüz kurgu diyorum.
Oo. Belki ben hamsiyim paralel evrende, bilemezsin şimdi kanka.
Aynen kanka. Yukarıda Allah var kanka.
Paralel evren kaldıysak yani. Aynen kanka.
Yine ne yapıyorsunuz ya? Oyun yok mu?
Ya bu amına kodumun Raft'ın save'i sendeymiş. Günlerden beri Raft canım
Ha,
gelmiyordu.
çekiyordu. Gide gelmedi de amına koyayım. Bir Raft oynayacaktık. Onu da piç ettin ya.
Ya bir gün gelmedim. Ya sikerim seni şimdi. Bak ben bir gün gelmedim. Bir gün gelmedim kardeşim. Bir gün.
Dur bir.
Bağıramayayım. Valla troll diyorlar Çağrı bu arada, haberin olsun kanka. LOL diyen de gördüm.
Valla trolü ben bir şey söyleyeyim mi? Valla trolü ben o yazandan daha çok yapmak istemiyorsam aa da ben buradan kalkma.
Yapamaz vallahi da troll olmaz ya.
Kanka çok istiyorum Valla trolü yapmayı. Ama gel görelim ki ee, yapamıyorum çünkü niye yapamıyorum?
Yapmak istiyorum ama yapamıyorum.
Hayır hayır.
Batuhan sikerim belanı.
Kanka şey yapamıyorlar ki başka
Kanka istiyorum da yap, yapamam öyle bir şey yani. Yapmam.
Başka bir başka bir oyun bulalım ya. Zula Mula nasıl, sesli sohbet var mı lan Zula'da?
Kasmıştım abi sana hesap bir ya da.
Var mı oğlum sesli sohbet var mı yok mu?
Galiba gelmiş kanka. Gelmiş gelmiş.
Vardı, Vardı vardı.
Sen harbi mi diyorsun?
Aynen.
Nasıl lan Zula'da?
Kuruşu.
Abi senin belanı sikeyim ya.
Gelmiş evet. Yeni, yeni bir iki ay önce geldi ya Çağrı.
Mami yapmayın ki.
Kim yapıyor?
Yo, olur benim benimkini sik.
Oğlum Zula'da sesli sohbet var mı yok mu onu söyleyin bana.
Mami bugünkü savaşları tamamladın mı? Var.
Onu ben bir bakayım.
En son gelmişti.
Var var abi, hatta söylemiştim sen bana
Aynen.
Tamam ona ben bir daha bir bakacağım.
İletişime geçelim.
Ona bir daha bakacağım.
Pis bir iletişime geçelim Zula'yla.
Bir bakacağım ona. Eğer varsa bir dahaki yayınlarda bir tur denenir. Veletep. İşte bakmak lazım. O yüzden bakacağım diyorum. Şimdi random girmem yani.
Önden bir dener off stream. Orada değerlendiririz onu.
Yok mu Zula'nın sponsorluğunda trollü?
Çağrı abi bir araba al da binek ya. Tam Google'luk araba var ya.
Ne güzel göt attırıyor ha.
Şöyle güzel bir S S'imi alsanıza.
Google bu tarz arabaları sevmiyor.
Yok yanlaması falan.